Evet sevgili dostlar, em, hepiniz acil bir kısa bir acil kısa bir yayına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Em, ben acil on dakikalık bir yayın çekmek istedim. Çünkü Bitcoin altmış bir bin sekiz yüze kadar yükseldi. A B D'den veriler açıklandı sevgili dostlar. Hem T D I hem de işsizlik verilerinin A B D'de açıklandığını gördük. Bu da Bitcoin'i roketledi. Bitcoin'de sert bir yükseliş gördük sevgili dostlar. Bu yüzden Bitcoin analizi em, yapacağız. Bakın Bitcoin'de sert yükseliş gördük öncelikle. Em, verilerden sonra, işte haberlerden sonra Bitcoin yükselişe geçti. altmış iki bin dolara neredeyse, neredeyse altmış iki bin dolara kadar yükseldi. altmış bir bin sekiz yüz otuz altı dolara kadar yükseldi Bitcoin sevgili dostlar. Direnç bölgesine kadar yükseldi. Bak daha sabahki yayında altmış bir bin altmış iki bine gidersek olumlu olur dedik. Ee, olumlu olduk. Ee, düşüş neredeyse. Ee, bir de bir haber görmüştüm. Haberleri takip edersek sevgili dostlar. Bakın şöyle bir değil. Bakın. Haberlere bakarsak Bitcoin yükselişi sebebi hem A B D'de gelen, gelen veriler. Peki başka bir sebep var mı Bitcoin yükselişi için? Ona bakmak istiyorum. Bakalım sevgili dostlar. Yani şu an bakarsak bak yine bildi. Haber ne söyleyeyim mi? Ee, haber şu. Ünlü bir tane e, kriptocu düşüşü ve yükselişi bilmiş. Hı. Evet, A B D tarım dışı isditham verisi açıklandı sevgili dostlar. Bitcoin yükseliş sebebi bu işte. Nasıl gelmiş? A B D tarım dışı isditham verisinden sonra altmış bin doların üstüne çıktı Bitcoin sevgili dostlar. Spot Bitcoin E T F'lerinde de düşüş gördük sevgili dostlar. Tarım dışı isditham verisi yüz yetmiş beş K açıklandı. Bir, bir önceki üç yüz üç K'dı.
Yani tarım dışı isditham verisi A B D'de yüz yetmiş beş bin açıklandı. Önceki üç yüz üç bindi ama beklenti iki yüz otuz sekiz bindi ama isditham verisi yüz yetmiş beş bin açıklandı. Öncekinden az açıklandı. Önceki üç yüz üç bin. Başka A B D işsizlik verisi ise e, açıklanan yüzde üç virgül dokuz, beklenti yüzde üç virgül sekiz, önceki de yüzde üç virgül sekizdi sevgili dostlar. Bu yüzden beklentiler böyle olmuş. Gelen veriler sonrası Bitcoin'in tepkisi şu şekilde oldu sevgili dostlar. Bak, veriler hemen Bitcoin'i yükseltti sevgili dostlar. Ee, Bitcoin tekrar düşüşe geçmemesi önemli sevgili dostlar. Bakın Bitcoin bir, iki, üç. üç saattir Bitcoin yükseldi. Yani öyle açıklandıktan sonra veriler hemen yükselişe geçti Bitcoin sevgili dostlar. Bakalım altmış iki bin üzeri, altmış iki binde önemli bir direnç bölgesi var. altmış iki bini de yukarı yönlü kırabilirsek. altmış iki bine kadar yükseldi Bitcoin. altmış iki bin yüz dolara kadar yükseldi sevgili dostlar. Yani destek altmış bir bin beş yüz ve elli dokuz bin dört yüz, altmış üç bin altmış beş bin de direnç. Evet, bu videoyu bitiriyoruz. Bir iki saat sonra uzun video yaparız. Hoşça kalın sevgili dostlar. İyi akşamlar.